Herkese merhaba arkadaşlar, ben Elif Nazlı. Bugün e, Cesur'la bir öğle rutinimizi yapacağız arkadaşlar. Şu an saat saat kaç? Bir dakika bakacağım hemen. Arkadaşlar tam saat yani on iki buçuk arkadaşlar şu an. Biz Cesur'la arkadaşlar düşündük yani. <laughs> Cesur'la düşünmedik de arkadaşlar. Ben düşündüm. Dedim ki Cesur'la bir rutinim olsun dedim. Hiç rutin yapmadım arkadaşlar. Sabah rutini veya akşam rutini, ne bileyim öğle rutini yapmadım. Şimdi de Cesur'la <laughs> rutin yapayım dedim arkadaşlar. Cesur odada kapattım arkadaşlar. Çünkü onunla birlikte rutin yapacağımız için çıkmasın dışarı diye arkadaşlar. Onun için kapıyı tırmıklıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi gidelim Cesur'un yanına. Gidiyoruz. Aşkım. Evet, Cesur'la e, Cesur'u alayım. Cesur'la birlikte öyle uykusuna yatarız arkadaşlar. Yalama. Dur dur. Öğle uykusundan uyanırız ve ben Cesur'un karnını kaşırım. Yani birazcık eğleniriz. Ama Cesur'un hala uykusu olur. Yani yeni kalktığı için. Sonra bu kesin değil arkadaşlar. Sonra Cesur'la birlikte arada bir video çekmeye başlarım. Ama Cesur yine uyur. Çok tatlı. Evet arkadaşlar. Sonra üzerimi değiştiririm. Şimdi değiştirmedim ama normaldeki rutin, rutinlerimi de değiştiririm. Sonra Cesur'la bu kesin dans ederiz. Özgüveni tavan eksik afilli avucuma almış seni besbelli şirazeni kaydırmış temenni minicik kaldırım taşı pırlantaya mı karşı özgüveni <laughs> tavan eksik afilli avucuna almış seni besbelli şirazeni kaydırmış temenni.
Şimdi de ben çimimi, şirinliğimi gösteririm sizlere. Uki uki luki lu. Uki fiu fiu fiu. Fiu fiu liu liu liu. Ben aslında Opa. Ben sonra Cesur'la balkona çıkar. Cesur cam, e, Cesur balkondan bakar. Ben de azıcık oturur. Yani azıcık oturur müzik dinlerim ama e, M P üçümü de getireyim isterseniz. Evet arkadaşlar, şöyle bir M P üç. Ve Cesur havlar çünkü rüzgar var arkadaşlar bayağı bir. Bakın ağaçlara bayağı bir rüzgar var arkadaşlar. Ve sonra rüzgar olur, yağmur yağar. Direkt içeri Cesur'la koşarız. Koş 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 koş. Cesur camdan bakmaya başlar. Evet arkadaşlar, bizim öğlen rutinimiz böyle. Belki Cesur'la sabah rutinimizde de çekebilirim. Ne olsa yarın cumartesi arkadaşlar, okullar tatil. Ne güzel sabah rutinimizi de e, çekmeye şansım olabilir. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Dur bir dakika. Bay bay. Ben çok tatlıyım, farkındayım. Ama beni sevmeyenler de olabilir. Bye bye. Like atmayı, at, atmayı unutmayın. Kanalıma yani sa yani arkadaş aman <laughs> kardeşimin diyeyim. Yani kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Dur dur.